Yöntemin adı çağrışım. Ne demek arkadaşlar çağrışım? Size bir kelime veriliyor ve o kelimenin sizin zihninizde uyandırdığı ilk anlamı neyse konu onunla ilgili. Örneğin ben size kırmızı desem ne aklınıza gelir? Bayrak gelebilir, kan gelebilir, kiraz. Bir kelime hayatınızda, zihninizde sizin daha önce yaşanmışlıklarınıza dayanarak bir olayı çağrıştırır. Yani biz buna çağrışım diyoruz. Çağrışımın geometride ne işi var? Uzunluk soruyoruz, altını çiziyoruz. Benim orada bilmem gereken bazı özellikler var. En başta ilk aklıma gelen Pisagor. Diyorum ki burada Pisagor olabilir. İkinci sırada Öklit var, benzerlik var. Bakın açı sorularında çağrışım şudur. Açı benim zihnimde uyandırdı. Yapmam gereken hamle şu. Açı varsa hemen hepsini tık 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 yaz. 30'un, 45'in ve 60'ın karşısına dikme in, soruyu çöz. Ya da bunları 180'e tamamlayan açılarımız 150 derece, 135 ve 120 derece varsa bu sefer dışından bir dikme in. Örneğin paralellik varsa kelebek, kelebek benzerliği vardır diyoruz.